Bak, Ortadoğu Teknik Üniversitesi'nde IŞİD istemiyor. Şimdi bu iddia ortaya çıktı. Gençler bir yerde namaz kılıyorlar. Mesela bir boş bir salon, boş bir depo. Ya diyorlar biz burada cuma namazı kılalım. Yahut normal günlük namazları kılalım mı? Oo, IŞİD burayı işgal etti. Sakallı adam oluyor. Oo, IŞİD geldi. Başörtülü bir kadın görüyor. Oo, IŞİD buraya geldi. Yani bunlar çok çirkin. Yani Sünni olmak eşittir IŞİD anlamına gelmez. Ama modern Müslüman olmanın önemini de burada görüyoruz. Yani ODTÜ'lü komünistler tamam belki orada bağnazlardan çekiniyor olabilirler. Bazı bağnazlardan. Ama modern Müslüman olsalar e, komünistlerin bu korkusu azalacaktır bence. Gerçi onlar her halükarda Allah dendim mi rahatsız olurlar. Çünkü onlar asıl Allah'la konuları. Adamın nereye bağlı olduğu falan ilgilendirmez onu. Ama yani Avrupa çapında, dünya çapında bütün insanların bize dost olması için, Allah'ın bizi sevmesi için bizim müthiş sevgi öğretmeni olmamız lazım. Yani dünyada görülmemiş bir kişilik göstermemiz lazım. Hayretle izlemesi lazım dünyanın bizi. Ve çok çok modern olmamız lazım. Bir kere hanımların kıyafetine karışan bir zihniyet asla abat olmaz söyleyeyim. Kadınlara baskı yapan bir zihniyet asla abat olmaz. Kadınları hür olan ülke kalkınır. Allah onun yolunu açar. Kadına baskı varsa orası biter. ODTÜ'de basketbol sahasının kenarında üç beş kişi namaz kılmışlar. Bu yüzden olay çıkmış. Öyle mi? Var mı bunun bir videosu?
Bir video vardı ablam, evet.
Bakayım. Solcular, yani komünistler Allah'ın varlığıyla ilgili hiçbir şey istemiyorlar. Yani olay IŞİD mişit falan konusu değil. Yani çok tahammülsüzler. Yani komünistlerde, e, Stalinist komünistlerde, yani terörist komünistlerde e, müthiş bir merhametsizlik, saldırganlık, gözü dönmüşlük var. Ve cinayete çok yatkınlar. Yani kırıp yıkmaya, dövmeye, sövmeye çok yatkınlar. E, özellikle topluluk halinde suç işlemeye çok yatkın oluyorlar. Tekken pek bir şey yapamıyorlar da fakat kalabalık halinde saldırganlıkların gücü çok çok artıyor. Ee,
Şu an gösterebiliriz ablam videoyu.
bakayım.
Ama kardeşim şimdi e, sol sevgisi falan ama bağnazlar da hakikaten yani ipini koy verirsen acayip azgın oluyorlar. Ben bunu e, tarihin gelişimi içinde gördüm. Ben eskiden bu bağnazları niye eziyorlar? Yazık bunlara derdim ya. Yani ne kadar gereksiz. Yani hatta e, Kurtuluş Savaşı Atatürk devrinde de e, işte bu şeylerin, tekkelerin kapatılması, şu bu falan olaylar var ya. Ya ne gerek bunlar zaten gariban adamlar bunların. Sesi soluğu çıkmaz, bunlara baskıya ne gerek var ha? Ee, bağnazın ipini koyuverdiğinde acayip azgın oluyor yani. Yani bayağı acımasız oluyor. Yani komünist momünist katlar böyle. Ee, bayağı laf ama çok e, kontrolsüz, sevgisiz ve gaddar. Komünistler de öyle. Stalinist komünistler. Yani bu terörist komünistler. Çok çok acımasızlar. Yani bayağı pislik bir karakterleri var. Sevgiyi bilmiyor. Bağnazlarla çok benzeşmeleri var. Ee, Rahmetli Atatürk'ün yaptığını ne kadar isabetli olduğunu yıllar sonra anlamıştım. Ben çocukken ne gerek var diyordum ya. Çünkü görüyordum ben sokakta gariban adamlar zaten. Ne yapabilir ki bunu? Ama bayağı dişliler. Mesela bak şimdi dekolte hanımlara karşı hırlıyorlar bir kısmı. Ama yani biraz eline bir imkan geçse bunların ne müzik dinletirler, ne heykel kalır, ne resim kalır, ne hanımlar makyaj yapabilir, ne sokağa çıkabilir. Yani bayağı gözü kanlı adamlar. Onun için e, Türkiye'nin modern dindar çizgiye doğru hızla gitmesi gerekiyor. Avrupa'nın en modern ülkesi olmamız lazım. Yani Ankara, Paris'i geçmesi lazım. İstanbul, Londra'dan çok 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 daha kaliteli olması lazım. Yani kıyası kabil olmaması lazım. Her yerde nezih, kibar, hoş sohbet, barış insanlar olması lazım. Kahvehanelerde, sokaklarda. Herkes de birbirini sevmesi lazım. Her partiden, her görüşten. Ee, tabii ki o videoda görünen Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeki gençler klasik Müslüman gençlerdir. Bir şey, bizde öyle el kaideci çıkmaz. Ee, genellikle akıncılar oluyor onlar. Yani akıncı kökenli Saadet Partili gençler oluyor. Ee, Nurcular zaten hiç belli etmez kendilerini. Orada namaz kılmaz onlar. Hiç sezdirmezler. İki elleri yanda, yani bacaklarına bitişik. Dümdüz yürüyorlar. Kafada dimdik, göz yerde. Bazıları öyle yapıyor. Ama akıncılar daha şeydir.
Biraz solcu meşreplidirler yani üslupları falan bazıları. Yani gerektiğinde olay çıkarabilecek gibi falan, bağırıp çağıracak gibi tipler. Sol çok keskin. Mesela aydınlıkçıların ben tavrını gördüm. O bizim fosillere bir saldırmışlardı. Mesela onların daha halim olması beklenir. Yani Stalinist komünistlere benzememeleri gerekiyor. Ama bayağı andırıyorlar bir kısmı. Müslümanların da işte e, genel görünümü eğer çok modern, aydın Müslüman görünümünde olursa zaten Türkiye'de İslam tam anlamıyla hakim olur. Hemen hakim olur.